Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine uzun zamandan sonra harika bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bence çok güzel bir video olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok uzatmadan lafı, abone olduysak, videomuza like attıysak ve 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 zilleri de bir kontrol edelim arkadaşlar. Bildirim geliyor mu gelmiyor mu yorumlara yazarsanız ben de bilgilenmiş olurum arkadaşlar. Bu kadar basit, bana yardımcı olursunuz böylece. Yani bakacaksınız, abla diyeceksiniz, bildirimlerin geldi diyeceksiniz veya abla gelme diyeceksiniz. Bu tip ne ya? Her neyse, çok uzatmıyorum. Artık roleplay'imize geçelim. Kim arıyor ya? Alo.
Neredesin sen?
Hiç baba, biraz yalnız kalmak istemiştim de.
Büşra, sen çok haddini aştın. Çabuk eve gel.
Tamam baba, geliyorum. Kaç aydır ilk defa dışarı çıkıyorum.
Büşra, sana çabuk eve gel dedim.
Tamam baba, geliyorum. Hiç beni anlamıyor ya. Geleceğim işte. Aa, giderken de Alya'ya biraz dondurma alayım. Ay nerede dondurmacı? Aa burada. Hemen dondurma alayım. Sevinir hem de. Ay, bunu seviyordu o sanırım. Şuradan da parasını ödeyeyim. Çıkayım gideyim. Elimde erimeden hemen gitsem. Hemen hemen gitmem gerekiyor. Ay dondurma eriyecek, bir an önce götürmeliyim. Ay ya bak sana dondurma aldım ablacığım.
Ya bana dondurma mı aldın sen ablış?
Evet tatlım, sana dondurma aldım. Al al hemen eriyecek bak.
Teşekkür ederim. Hmm, çok güzelmiş.
Alya, kızım bırak onu. Bırak, çocuğa neler alıyor. Boğazı ağrıyacak.
Ya baba ama Alya çok seviyor, mutlu oluyor dondurma yiyince.
Sen mi biliyorsun? Doktor bademciklerinden dolayı dondurma yemesini yasakladı. Biraz bilinçli ol. Kendin gibi bilinçsiz yetiştirme kardeşini.
Baba ben sana bir şey yapmadım ki.
Ne yapmadın? Akşama kadar arabayı alıyorsun, dışarı çıkıyorsun. Başka bildiğin hiçbir şey yok. Kardeşine sahip çıkmayıp kötü örneksin sen.
Baba gerçekten ben bir şey yapmadım. Sadece parkta birazcık oturdum. O kadar.
Sen çok değiştin Büşra. Anlıyor musun?
Baba ben hiç değişmedim. Aynıyım.
Baba ya niye kızıyorsun sen?
Kızım sen konuşma. Senlik bir durum yok. Sen daha küçüksün. Ablan hiç akıllı değil.
Baba ben bir şey yapmadım. Sadece dışarıda biraz oturdum. Sıkıldım o yüzden.
Bir de gitmiş kardeşe dondurma alıyor. Şuna bak ya.
Ama Abla ben çok seviyorum dondurmayı. Ondan alıyor baba. Ablaya kızma.
Alya, sana karışma dedim kızım.
Tamam baba, haklısın, benimdir hatalı olan.
Evet evet sensin. Dediğim gibi çok değiştin. Haddini bil. Sen kimin kızısın?
Senin kızının baba, ne olmuş, ne farkın var?
Benim kızımsan öyle sağda solda parkta falan oturma. Ben koskocaman bir iş adamıyım.
Baba, iş adamısın diye benim nefes almaya hakkım yok mu bu dünyada?
Sen daha dikkatli olmak zorundasın Büşra. Haberin olsun.
Tamam baba, dikkat ederim.
Neyse ya, işim gücüm var benim ya. Bir sürü dosya var önümde.
Abla sen üzülme ya.
Efendim canım.
Babam biraz sinirli biliyorsun. Yoksa bizi çok seviyor değil mi abla?
Tabii tatlım, çok seviyor. Ben üzülmedim zaten. Babam sadece ben, benle uğraşıyor o kadar. Hadi gel odana gidelim.
Tamam abla gidelim. Abla babam bana bugün oyuncak almış biliyor musun?
Ya hani göster bakayım nasıl bir oyuncakmış.
Bak abla ben bunun adını Anya koydum.
Annemi koydu.
Evet abla benim bunun adı Anya. Ben ona Anya diyeceğim.
Ama kuzum, Anya diye bir isim yok ki.
Ama abla bizim annemiz öldüğü için ona Anya diye seslenince ben annemi söylemiş gibi olacağım.
Anladım hayatım. Tamam, öyle hissedeceksen koy.
Evet mesela ben ne yapıyorum biliyor musun abla?
Ne yapıyorsun kuzum?
Anne, anne diyorum sanki annem gelmiş gibi oluyor. Abla.
Efendim tatlım.
Annem gelemez mi? Babam diyor ki anne bizi gökyüzünden izliyormuş. Doğru mu?
E, yani evet kuzum, izliyor.
Yani anne şimdi beni görüyor mu?
Evet kuzum, görüyor tabii ki.
Abla o zaman annem beni görüyorsa anneme buradan diyorum ki anneciğim seni çok seviyorum. Anneciğim seni çok seviyorum.
Tamam kuzum, bağırma, duyar zaten normal dediğinde.
Abla ben ondan bağırmıyorum ki.
Neden bağırıyorsun?
Belki annem de oradan bana seni seviyorum der. Hem de gökyüzü biraz uzak ya abla.
Evet tatlım.
O yüzden gökyüzüne sesim zor gider diye, ayı duyamaz diye.
Anladım canım, merak etme. Annem her zaman bizim yanımızda.
Büşra!
Efendim baba, geliyorum hemen.
Çabuk gel.
Tamam baba, geliyorum. Neredesin? Handan abla, babam nerede?
Bahçeye çıktı.
Tamam. Efendim babacığım.
Ee, derslerin nasıl bakayım?
İyi baba, yani güzel bence.
O kadar para döküyorum ben oraya. Ne kadar zengin olsam da parayı yoldan süpürmüyorum sonuçta.
Biliyorum babacığım. E, o yüzden de ben derslerime elimden geldiğince çalışmaya çalışıyorum.
Hmm, emin misin? Doğru söylüyorsun yani.
Evet babacığım, doğru söylüyorum.
Tamam tamam, sormak için söyledim. Bir daha kardeşlere dondurma falan almıyorsun, tamam mı?
Tamam babacığım, merak etme.
Tamam, çıkabilirsin odana.
Tamam babacığım.
Abliş ben acıktım.
Tamam kuzum, birazdan Handan ablan hazırlar.
Ne yiyeceğiz abliş? Ben köfte istiyorum da.
Gel Handan ablaya söyleyelim o zaman, köfte yapsın sana. Handan abla, e, Alya köfte istiyor da yapar mısın?
Tabii ki yaparım.
Ne köftesi ya?
E, şey baba, Alya'nın canı köfte çekmiş de.
Büşra, biraz önce biz ne konuştuk?
Ne konuştuk babacığım? Dondurma değil ki, köfte istedi de.
Büşra, kardeşin daha kaç yaşında da köfte yiyecek bu yaşta? Akşam yemeğinde bir de. Haftada bir ya da ayda bir sadece yiyebilir.
Tamam baba ya. Ne yapsam hata oluyor benim bu evde. Ben sadece iyiliğini düşündüm.
Handan, bir daha Büşra'nın dediklerini bu çocuğa yedirmeyeceksin.
Özür dilerim baba. Ben bu kadar kardeşim için kötü olduğumu bilmiyordum.
Sen çok değiştin Büşra.
Hayır baba. Aslında sen çok değiştin annem öleli. Bana hiç iyi davranmıyorsun. Alya çık odamdan hayatım. Çık lütfen.
Ne abliş, üzülme ya.
Hayır hayatım, üzülmüyorum. Sadece e, gülüyorum zaten ben. Bak gülüyorum, mutluyum yani.
Emin misin abliş?
Eminim eminim. Hadi sen git aşağıda yemek ye. Hadi senin büyümen gerekiyor.
Tamam abliş, üzülme.
Üzülmüyorum, sen merak etme. Ben ne yapıyorum anlamıyorum. Babam annem öldüğünden beri hep hep bana kızıyor. Hiçbir şey yapmasam bile kızıyor. <laughs> Üf, çok da sıkıldım ya. Biraz hava almaya çıksam iyi olacak benim için.
Büşra, ne konuştuk biz?
Efendim baba.
Nereye çıkıyorsun?
Şey baba, biraz yürüyüş yapacaktım da.
Büşra, kaç kere konuşacağız aynı konuları?
Ya baba, benim hakkım yok mu yürüyüş yapmaya, dışarı çıkmaya, nefes almaya?
Büşra, odana geç. Çok biliyorsan derslerini çalış. Sınavların yaklaştı.
Tamam baba, ben derslerimi çalışayım. Hiç yemek bile yiyor musun demiyor yani. Derslerini çalış diyor. Hiç beni düşünmüyor. Anneyi çok seviyor ama anneyi kıskanmıyorum bile ama yine de çok zoruma gidiyor bana bu yaptığı. Ben uyuyacağım ya. Şapkayla da uyuyamam ki ama şapkamı çıkarayım. En iyisi uyumak. Okula kadar uyuyacağım. Yarına kadar uyuyacağım. Bu saatte uyup.
Hadi babacığım, ben işe gidiyorum, tamam mı? Ablanın verdiği şeyleri yeme.
Tamam babiş ama ablam kötü şeyler vermez bana, sen merak etme.
Tamam kızım, sen yine dikkat et. Ben işe gidiyorum.
Tamam, görüşürüz babam. Dur ben de bir ablama bakayım. Abla, abla.
Efendim Alya, uyuyordum ablacığım.
Özür abla ama bu saatte uyulmaz ki.
Ama yoruldum ben o yüzden. Yarın da okula gideceğim ya ablacığım.
Olsun abla ya, uyan hadi oyun oynayalım.
Ablacığım uyumak istiyorum. Lütfen hadi ben, beni rahatsız etme şimdi. Sonra oynarız.
Ama abla, annem olsa benimle oynardı.
E, tamam tamam kuzum, ben de seninle oynarım. Ne oynayalım?
Ee, Hmm, bilmiyorum ki. Saklambaç oynayalım.
Tamam hadi o zaman ilk sen saklan, ben seni bulayım.
Tamam abla.
Hadi ona kadar sayıyorum. Hemen saklanacaksın, tamam mı?
Tamam ablişim.
Saymaya başladım bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakalım Alya neredeymiş? Alya'yı bulacağım. Ya Handan abla Alya'yı gördün mü ya?
Yok yok görmedim görmedim.
Ben de hiç göremiyorum ya. Acaba bu kız nerede ya?
<laughs> Abliş beni görmüyor ya.
Allah Allah, sesi de geliyor. Neredeymiş acaba?
Abliş beni bulamazsın.
Evet evet hiç bulamam. O kadar zor yere saklanmışsın ki anlatamam ablacığım.
Evet çok zor yere saklandım.
Dur ya neyse şu kanepenin şuraya bakayım. Burada mıymış acaba?
Ha abliş.
Aa kaçıyor kaçıyor. Dur dur dur. Hemen yetişmeliyim. Koşayım koşayım.
Sobe.
Aa nasıl yaptın sen ya?
Ya abliş gördün mü? Nasıl ne kadar zor yere saklandım.
Gördüm ablacığım. Bu yeri nasıl buldun hiç anlayamadım yalnız. O kadar zor.
Tamam abliş o zaman şimdi sen saklan ben sayayım.
Tamam hayatım hadi say sen o zaman.
Bir, bak başladı çabuk kaç.
Tamam tamam gidiyorum.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ay gelecek şimdi. Şuraya saklanayım. Şuraya şuraya saklanayım hemen koş. Buraya saklanacağım. Allah Allah bu kız nerede kaldı ya? Onda çoktandır oldu. Aramıyor mu ki beni acaba?
Aa baba hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk kızım. Ablan nerede?
Ha ablam şey.
Ne? Dışarı mı çıktı yoksa?
Şey baba.
Anladım ben anlayacağım. Dışarı çıktı demek.
Allah Allah bu kız gelmedi. Ne oldu? Bir bakayım ya ben. Hemen.
Büşra?
E, efendim babacığım?
Babacım falan deme. Benden habersiz nasıl dışarı çıkıyorsun sen?
Yok baba dışarı çıkmadım.
Bir de yalan mı söylemeye başladın sen?
Vallahi baba dışarı çıkmadım. Şey
Sus sus, seninle ilgili bir şey duymak istemiyorum ben. Yalancı seni. Bir de yalancı olmuş. Dışarı çıkmak yasak.
baba ben sana yalan söylemiyorum. Yalan söylemediğim halde yalancı durumuna düşüyorum ben ya. Neyse bir an önce sabah olsun okuluma gideyim en iyisi. Hiç değilse orada nefes alıyorum biraz. Ay ne kadar çok uyumuşum ya. Ay hazırlanayım bir an önce okula gitmem lazım.
Abliş uyan artık. Okul vakti.
Tamam anneciğim uyandım zaten. Babam mı gönderdi seni sabah sabah?
Evet abliş ablana git artık yatmasın okulu var dedi.
Tamam tamam geliyorum hadi sen in aşağıya.
Tamam abla.
Neyse hemen okul kıyafetlerimi giyeyim de. Evet hazırım bir an önce gideyim.
Günaydın baba. Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Ne kadar geç uyanıyormuşsun ona bakacağım. Benim gibi bir adamın kızı bu kadar geç saatte mi uyanır? Ben bu kadar erken uyandığım için bugün zenginim.
Anladım baba ama benim zengin olmak gibi bir niyetim yok. Gayet de iyi bir zamanda uyandım.
Bana karşılık verme. Tabii zengin olmaya ihtiyacın olmaz. Ben zenginim, benim paramı yiyorsun rahat rahat.
Baba öyle demek istemedim.
Tamam tamam, ne demek istediğini çok iyi anlıyorum.
Neyse baba, ben çıkmam lazım.
Günaydın.
Ee, günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Ee, okulda kimse yok.
Ha, bugün gelmemiş çoğu ya.
Neden? Ne oldu ki?
Vallahi sınav haftası diye gelmemişler.
Sen gelmişsin ama.
Ya ben sıkılırım evde, o yüzden geldim.
Anladım. O zaman biz de çıkalım, bir yerlere gidelim.
Olur, gidelim.
Bak bak şunlara. Şu an babasını arayayım ben bir. Geçen de demişti zaten. Okuldan falan kaçarsa beni arayın diye.
Hadi o zaman çıkalım.
Durun bakın neredeymiş bu adamın numarası ya? Arayayım arayayım. Bu yalakalık kaçmaz. Alo.
Buyurun öğretmen hanım.
Mevlüt Bey, kızınız.
E ne olmuş kızıma?
Kızınız okuldan kaçtı.
Ne? Okuldan mı kaçtı? Kimle? Nereye gitti?
Vallahi okulda Burak diye bir çocuk var. Onunla çıktılar.
Tamam tamam, ben halledeceğim.
Ee, zaten okulda çok büyük bağış veriyor. Bu adamı yalakalık yapmayacağım da kime yapacağım? Neyse artık yarın iyi bir yardım eder bizim okula.
Ee, nereye gideceğiz peki?
Bilmem, kahvaltı yaptın mı?
Yo, yapmadım ama canım da istemiyor.
Olur mu ya, kahvaltı yapalım beraber.
Tamam ama ben öyle kalabalık ortamlardan da çok hoşlanmıyorum.
Öyle mi?
Evet ya.
O zaman seni bir yere götüreceğim.
Tamam olur, hadi gel gidelim.
Çok beğeneceksin.
Gel benim arabayla gidelim o zaman. Sen yolu tarif et ama, tamam mı bana?
Tamam tamam, ben navigasyonu açtım. Oradan devam et.
Ee, dediğin yer burası.
Evet evet, burası tam senin istediğin gibi değil mi doğada?
Evet ya, çok güzelmiş. Burası bir at çiftliği mi yoksa?
Ya nasıl bildin?
Ya dalga geçme işte. Öğreniyoruz bir şeyler. Çok güzel bir yermiş, beğendim.
Yani ben alışkınım zaten buraya.
Nasıl yani, nasıl alışkınsın?
Ben burada yaşıyorum.
Burada derken dışarıda mı kalıyorsun?
Hayır hayır, burada.
Aa, karavanda yaşıyorsun. İnanmıyorum. Daha önce hiçbir karavanda kalmadım bile. Karavanımız olduğu halde. Ama çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Bence süper. Bunda çok güzel gezilere çıkılır.
Ben de öyleyim zaten. Gezmeyi ve doğayı çok seviyorum.
Wow, gerçekten çok iyi. Ne güzel mutfağı falan ya. Çok tatlı, çok şirin.
Burayı çok sevdim ya. Gerçekten bayağı güzelmiş.
Ama akşam oldu. Eve gitsen iyi olacak.
Giderim ya.
Büşra?
Efendim siz kimsiniz?
Ne işin var senin burada?
Ee, şey arkadaşımın yanına gelmiştim.
İn aşağıya.
Tamam. Baba?
Ne babası ya? Ne işin var senin burada?
Şey baba arkadaşımın yanına geldim.
Kaçırdı mı yoksa bu sizi?
Hayır polis hanım kaçırmadı. O benim arkadaşım okuldan.
Sen nasıl insanlarla takılıyorsun? Yürü. Yürü Büşra eve.
Tamam baba ya.
Kızınız kendi gelmiş. Biz de bir şey yapamayız.
İyi akşamlar.
Kızımdan uzak dur. Bir daha seni kızımın yanında görmeyeyim. Görürsen olacaklara karışmam.
Abliş hoş geldin. Nerede kaydın?
Buradaydım ablacığım, bir şey yok, iyiyim.
Bir daha öyle serseri tipli çocuklarla dolaşırsan Büşra karışmam.
Serseri falan değil baba o. Gayet iyi bir çocuk.
Ha, gördük tipini. Karavanda yaşıyor. Fakir.
Baba fakir zengin olarak mı ayıracağım insanları arkadaş edinirken? İyi veya kötü diye ayırmanı ya da karakterli insanları arkadaş edin demeni beklerim.
Ya bir git ya. Para kazanamayan adamdan ne beklenir?
Tamam baba sen öyle düşün.
Sen haddini aştın. Arkanı dönüp gidiyorsun bir de onca yaptığından sonra. Fakir işte fakir. Haksız mıyım?
Ya fakirse fakir ya. Senin paran oldu ne olmuş sanki? Gerçek babalık bile yapmıyorsun bana. Telefonum çalıyor. Kim arıyor ki? Efendim Burak?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir sorun yok.
Baban çok mu kızdı?
Yok yok bir şey demedi babam, iyiyim.
Tamam anladım. Kimle konuşuyorsun sen?
Ee, şey... E, baba arkadaşımla konuşuyordum.
Tamam, telefonunu ver bana. Telefonu da alıyorum, kartlarını da. Her şeyini ver bana. Arabayı da kullanmayacaksın artık. Sen bensiz bir hissin. Fakirlik önemli değilmiş ya. Bir yaşı da gör bakalım.
Tamam baba, al al kartını da al. Her şeyin senin olsun baba. İstemiyorum.
Nankör seni. Bu yaşına kadar seninle güzel besledim. Hiç teşekkür bile etmiyorsun.
Keşke beni bir sevseydin baba. Demek ben sensiz bir hiçim öyle mi? Hiçbir şeyim olmayınca bir hiçim. Yani benim bir insan olarak değerim bile yok. Tamam baba, bunu sen istedin. Gideceğim bu evden. Evden çıktım ama nereye gideceğimi bile bilmiyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Aa, Burak'a mı gitsem acaba? Ama babam orada bizi bulur. Ama başka çarem yok. Hava da karardı. Mecburen gitmek zorundayım.
Gece gece ona da ayıp olacak. Ya babam buraya gelirse? Ama yapacak bir şey yok. Onun yanına gitmeliyim. Sadece o yardım eder bana.
Kim o?
E, şey ben Büşra.
Aa Büşra, senin burada ne işin var?
Evden çıktım.
Neden, ne oldu?
Babamla kavga ettik. O diyor ki bana sen hiçbir işe yaramazsın tek başına diyor. Onun verdiği parayla böyleymişim ben.
Biraz ağır konuşma şu ama sen de evden kaçmasaydın ya.
Hayır, o da bir ders almalı. Bana böyle davranmaya hakkı yok.
Ama şimdi sen evsiz kaldın.
Evet, evsiz kaldım. Babamın milyonları olması bir şeyi değiştirmiyor. Ben evsiz kaldım. İstemiyorum onun milyonlarını da parasını da. Sevgisini de zaten vermiyor.
Ama burada kalamayız o zaman. Babaannemgile gidelim mi?
Burada kalamayız zaten. Babam ilk buraya bakar.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam. Sabah oldu. Daha var mı babaannengilin evine?
Ya az kaldı, merak etme.
Ya bu motorla biraz zor gideceğiz gibi.
Yok ya, gideriz. Bu bizi nerelere götürdü. Ama şuradan bir yerden benzin almalıyız. Tamam tamam, buradan benzin alalım gideriz.
Tamam da çok mu var daha ya? Yoruldum ben biraz.
Az kaldı, merak etme, dolar. Büşra Hanım, babanız sizi çağırıyor.
Efendim? Gelmek istemiyorum ben.
Büşra Hanım, bizi zor kullandırmayın. Babanız sizi çağırıyor. Bir de gelmiyor muyum diyor Büşra.
Baba ben seninle yaşamak istemiyorum, tamam mı? Her şey seninmiş ya. İstemiyorum.
Gel sen Büşra bu tarafa. Seninle bir konuşalım. Gitmek istiyorsan gidersin yine.
Tamam baba.
Eğer arkadaşının başına bir iş gelmesini istemiyorsan şimdi uslu uslu benimle gelirsin. Yoksa oradaki duran adamın ağzını yüzünü kıracağım. Bekliyor. Sadece benden sinyal bekliyor.
Baba sen bu kadar kötü bir insan mıydın?
Kötü falan değilim. Herkesin hak ettiğini veriyorum. Herkes yoluna baksın.
Tamam baba, geleceğim seninle. Burak, e, ben babamla eve döneceğim.
Hayırdır ya, kim şekil şukul yapıyor? Gitmek istemiyorsa gitmez. Bu kıza kötü davranmaya hakkınız yok. Hey oğlum, sen ne diyorsun lan?
Tamam tamam Burak, ben gitmek istiyorum.
Tamam Büşra, emin misin yani?
Eminim eminim. Merak etme. Ben gidecektim zaten eve. Hadi sen git Burak bir an önce.
Tamam o zaman, sen bilirsin. Hadi yürü evine zibidi.
Baba öyle konuşma arkadaşımla.
Yürü Büşra eve.
Tamam baba.
Bir daha böyle aşırıya kaçan davranışlarını görmek istemiyorum Büşra.
Tamam baba.
Bana yine arkanı dönüp gidiyor. Şuna bak, saygısız.
Of of, abliş evden kaçtıysa ben de evden kaçayım. Oh canıma değişin baba. Ablişe kötü davrandın. Gitmeyeceğim ben de eve.
Merhaba küçük kız.
Merhaba amca.
Evet arkadaşlar, videoyu birazcık bölüyorum. Okuldaki yeni kız, okuldaki yeni kız diye söylüyorsunuz arkadaşlar. Okuldaki yeni kızı da Discord'umuz on bin olunca arkadaşlar yeni bölümü gelecek. Bu kadar basit arkadaşlar. Hadi o zaman hemen açıklamadan veya sabitteki yorumdan Discord'umuza ulaş ve oraya gel. Çok da uzatmadan videoya geçelim.
Ne yapıyorsun burada?
Hiç oturuyorum.
Annem baban nerede?
Şey benim annem melek oldu. Baba da evde.
Hem yalnızsın yani.
Yanlışım yanlış. Benimle oynamaya mı geldin yoksa?
Evet evet seni Luna Park'a götüreceğim. Bundan daha büyük parka.
Tamam abiş. O zaman senle Luna Park'a gidebileyim ben. Zaten evime gitmeyeceğim. Babam ablama kötü davranıyor.
Hey küçük, sen Büşra'nın kardeşi değil misin?
Evet abi. Sen ablamı tanıyor musun? Ablam nerede?
Tanıyorum tanıyorum. Bu adam kim, tanıyor musun?
Yo, tanımıyorum. Beni Luna Park'a götürecek de.
Ha, Luna Park'a götürecekmiş öyle mi? Yok yok ya, ben çocuk nasılmış onu sordum sadece. Şimdi senin Luna Park'a da başlatma. Çocuğu yalnız görmüş neler yapıyor. Aa tamam tamam, öyle sormuştum sadece. Hadi küçük, seni evine götüreyim ben. Babanla ablam merak eder.
Tamam abiş. Gidelim.
Bir daha da böyle yabancılara inanma, tamam mı?
Tamam abiş.
Ee kardeşin nerede?
Bilmiyorum, ben de onu arıyorum evin içinde baba.
Nasıl bilmiyorsun ya?
Bilmiyorum baba, ben yeni geldim. Yok evde.
Ne? Yok mu? Nerede bu kız?
Aa, kapı çalıyor. Aa, Alya sen neredesin ablacığım?
Hiç evden kaçmıştım.
Ne? Evden mi kaçmıştın? Sen de mi? Bak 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 küçük başına. Senin ne işin var kızımın yanında? Bu kez de bu kızımı mı kaçırdın? E, yok efendim, öyle değil.
Hayır baba, öyle değil. Abi beni kötü adamın elinden kurtardı. Beni götürecek Luna Park'a diye. Meğerse abi yolda bana anlattı. Kötü adamlar evine götürüp çocuklara kötü davranıyorlarmış. O benim hayatımı kurtardı.
Ha, öyle mi? Evet efendim, yani öyle. Kötü bir şey yapmak istemedim. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim. Ben çıkayım. Dur dur, genç gel buraya. Efendim, buyurun. Akşam yemeği yemek istemez misin bizimle? O kadar iki kızımı da kurtardın sonuçta. Şey, ben mi efendim? Evet evet sen.
Ne baba, bu gerçek mi?
Tabii ki de gerçek. Hadi hadi, fikrimi değiştirmeden yemeğe oturun hemen.
Hadi gel Burak.
Oo, Burak abi de bende çok şeymişti.
Babacığım çok teşekkür ederim. Babacığım çok teşekkür ederim arkadaşımı yemeğe davet ettiğin için.
Kızım özür dilerim. Annemi kaybettiğimden bu yana sizi korumak için fazla, yani sizi de kaybedeceğim diye korkuyorum.
Merak etme baba, biz senin her zaman yanındayız.
O yüzden fazla tutucu oluyorum. Yoksa benim için insanların sadece karakterleri önemli.
Biliyorum, işte bu benim babam.
Ben de ben de bana da sayılın ya.
Aman kıskanma kızım.
Ne kıskanacağım abiş. O benim de babam.
Evet arkadaşlar, bir roleplay'in sonuna geldik arkadaşlar. Beni bizi buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.